Şimdi arkadaşlar GameStopTurkey eğitimimize başlamadan önce e, birkaç açıklama yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten ben e, çok şanslı bir insanım. Çok sevenim var. Tabii ki sevmeyenim de var. Ama e, çok değer verdiğim, üstad hocam dediğim, başta e, Eren hocam olsun, Sait abi olsun, Suat Olgun gibi bu piyasada hepimizin duayeni olsun, Metin Yüksel gibi, Soner hocam gibi onlarca dostum var. Onlar adına bir açıklama yapmak istiyorum. Onların belki kafası karışır. Hani e, ne yapmak istiyoruz biz? Hani sanki böyle Telegram grubu kurup da işte insanları bir kağıda toplayıp da Allah muhafaza başka o çakal tayfalarla karışır diye önden onlara izahta bulunmak istiyorum ki ben yanlış olan, bize yakışmayan hiçbir şey yapmam. E, altı maddede e, sonuna kadar onların da destekleyeceği bir model olduğunu bilinmesini isterim. Bizim e, GameStopTurkey sadece ve sadece BIST otuz ve BIST elli hisselerinde olacak. Zaten olmak zorunda. İkincisi Max on F K ya da Max on EBITDA çarpan olacak ki çok çok daha düşük olacak. Bunu bilin. Üçüncüsü tercihen takeover'a açık. Yani patronun hisse satamayacağı, satarsa şirketini kaybedeceği şirketler olmasına e, özen göstereceğiz. Tercihimiz o olacak. Neden şimdi sorusunu sor- soruyor olabilirler. Çünkü şu anda bir yanda görüyorsunuz takeover adı kullanılarak tavan tavan e, bir liralık şirketlerin otuz liraya e, gittiğini görüyorsunuz. İnsanlar neyin ne olduğunu bilmeden yalnız sulara e, gidiyorlar. Neden Telegram? Telegram kesinlikle kötü bir şey değil. Google gibi ne ararsanız onu bulabileceğiniz yer ama bu eğitim de gerektirdiği için ve bazı bilgileri de genelden yazmamanız için operasyonu yaparken Telegram zorunlu. Neden nefsi müdafaa? Anlatacak elli tane örnek var. Bu piyasada özellikle son iki üç yıldır neler olduğunu biliyorsunuz. yüz kat gidip ceza almayıp taban taban gelen hisseleri biliyorsunuz. Halka arzlarda e, olanları biliyorsunuz. O dostlarıma sesleniyorum. Neler olduğunu biliyorsunuz. Ve bu işin sonunda da dört büyük gruptan oluşan Londra çetesine o paranın aktığını görüyorsunuz. İşte biz onlardan intikam almaya geliyoruz. Bu sadece benim değil, sizlerin de bir savaşı olmalı. Elbette sizden bu savaşa katılmanızı yanımızda istemiyoruz ama şunu bilin, biz ne bize yakışan, bize yakışmayan bir şeyi yapmayız.
Yapacağımız her şey e, tamamen az önce de anlattığım özellikler içerisinde olacak. O yüzden de birisi size işte Panda, işte bak o da Telegram'da hisse pazarlıyor ya da bilmem ne yapıyor, bak işte GameStopTurkey diye bir şey uydurdu dediği zaman biz otuzda, yani bu bana güvenen dostlarımın almayacağı, alamayacağı hiçbir hisse söz konusu olmayacak. Onu bilin. Lütfen ee, sapla samanı karıştıran on binlerce, yüz binlerce insan var. Neden şimdi dört nokta iki milyon lot hisse e, yatırımcı var? Yani aldıkları halka arz hisselerinde otuz kırk kat yükseliş bekleyebiliyorlar ve bu insanlar paramparça olacaklar. Yeni bir halka arz balonu patlamak üzereyken, madem ki bu insanlar atraksiyon, heyecan istiyorlar, en azından GameStopTurkey ile o heyecanı biz onlara on F K'nın altındaki şirketlerle, o heyecanı biz onlara Türkiye'nin en seçkin BIST otuz ya da elli hisselerinde e, yaptırmak istiyoruz. Tavan tavan takeover hisseleri peşinde koşan e, insanları başka türlü bu halka arzdaki getiriyi gerçek zanneden insanları başka türlü biz bir araya toplayamayız, onları kurtaramayız. Eğer bırakırsak öyle devam edecekler. Bırakmazsak istediğiniz heyecansa gelin ben size BIST otuz ellide tavan serisinin nasıl yapıldığını yaşatarak göstereyim. Derdim ve gayem budur. Lütfen özellikle benim büyüklerim dediğim e, insanlar bunu bilsinler. Bende yanlış olmaz. Bana güvenmeye de devam etsinler. Şimdi gelelim arkadaşlar, GameStopTurkey nedir?
Ben bugüne kadar iyi bir insan olmaya çalıştım. Bu saatten sonrası nefsi müdafaa. Ben bugüne kadar iyi bir insan olmaya çalıştım. Bu saatten sonrası nefsi müdafaa.